Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne gün? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Mesela ki yirmi üç Nisan olduğu için Allah bekleyin. Bekleyin biraz. Bekleyin. Şöyle koyayım bunu. Tamam. Gelin kesin. Evet. yirmi üç Nisan vardı. Her yere çok güzel bayraklar astık. Şimdi size göstereceğim. Dışarıdan göstermeyeceğim. İçeriden göstereceğim. Şöyle gözüküyor. Böyle bayraklar astık. Şöyle Türkiye Ay yıldızı şeklinde bayraklar yapmıştık eskiden yirmi üç Nisan'da. Bir tane de bayrak astık. Bayrak. Ve bir tane de bayrak astık. Yani açayım. Bakın. Bekleyin. Şöyle. Şöyle gösteriyorum ama görmeyebilirsiniz. Şöyle bu şekilde bayrak astık. Görme, görmediğinizi bilmiyorum ama yine de bu camdan da göstereyim. Bu camdan daha iyi görünüyor. Bir düzgün çekemedim. Evet, gösteremedim. Göstereyim. yirmi üç Nisan'da çok mutluyum. Ee, daha yeni kalktığımda e, şey vardı. Kalktığımda yirmi üç Nisan belediye çocuk şarkı yirmi üç Nisan şarkıları açtı. Açtı. Tabii ki de ben de onları <laughs> dinledim. Hepsi aynı. Çok güzel. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Güzel kıyafetleri giyelim. Bir şarkı vardı. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Arkadaşlar videoyu bu kadar veriyorum çünkü bir günlük çekemeyeceğim. Arkadaşlar böyle şeylere güzel abone olun. Bildirimleri açın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Hindistanlar falan yabancı birileri izliyorsa umurumda değildir. Her neyde olsun. Bugün bayram. yirmi üç Nisan bugün. Türkiye'liler mutludur. Hoşçakalın. Bugün yirmi üç Nisan.